Ah oğlum, o kadar hızlı çevirme. O çocuklar sorun çıkarıyor Matilda. Asıl baş belası sensin.
Ne dedin? Floransa dedim. Aa, bak seninki ne yapıyor?
Aa!
Aa, Igor yapma canım.
Hey, ne yapıyorsun?
Her yer lav, her yer.
Aa!
Elini ver bana. Ah! Ah, bu ne saygısızlık. Bunu sen istedin. Ah! Ah! <laughs> Seni utanmaz. Ne yaptın sen? <laughs> Sana göstereceğim. Bekle seni akıllı bıdık. Sadece bekle. Oh! Hı.
Büyükanneler buraya.
Hı? Hı hı. Aa! Aa! Size şimdi göstereceğim. Dikkat edin.
Bebek gibi kavga etmeyin. Siz kavga ederken lav yükseldi. Bakın.
Aa, doğru doğru.
Aa, bana ne oldu? Ne oldu? Bilmiyorum. Özür dilerim, üzgünüm. Hayır. Burada kalamayız, koşun.
Nereye? Oraya. Hadi.
Oy. Oh, çocuklarımız nerede? Orada mı? Hadi gidelim.
Ay. <laughs> Vay. Bana elini ver dostum.
Bizi yakalayamazsın.
Yakal.
Yakalayamazsın Nana.
Aa, bak ne var. <laughs> Harika. Aa, buldum. Patlamış mısır tanelerim var. Başka var mı? Neden acıktın mı? Aa, hmm. Saate bakın. İşte, bakın, yaşlandık mı? Ne? Floransa'ya mı gidelim?
Aa, ne güzel bir kaydırak. Nereye koşuyorsun tatlım? Kaydırağa gitmek istiyorum. Bu kaydırağın insan yiyici olduğunu bilmiyor musun? Ne? Hepsi hikaye. Hikaye mi? on beş kayıp çocuk hikayesi mi? Ve tüm hayvanları da yemiş. Market poşetleri de bir hikaye mi? Anladın mı şimdi? Bunlar hikaye değil. Gerçekten mi? Gerçekten, gerçekten. Bu kaydırağı unut. Ah, neden kaymayayım? Kaymaya gideceğim. Ah, çok sıkıcı. Burada kimse yok. Ne? Hey büyük anne, bu kaydırak insan yemiyor mu? Ben lezzetli değilim. Çiğneyip çiğneyip tükürecek. Büyük anne, büyük anne. Dada, sana ne dedim ben? Hmm. Hey, nereye gidiyorsun? Kontrol edeceğim çünkü ben de lezzetli değilim. Kontrol etme, çocuklar lezzetlidir. Ah, git, git, git. Burada oynama, git. İlginç. Bu kaydırak gerçekten yiyeceklerini seçiyor mu? Doğru. Kontrol etmem gerek. O zaman bir ton çocuğa yardım ederim.
Yaramaz kız, ne buldun? Kaydırağı besleyecek misin? Evet büyük anne. Kaydırağın ne yediğini kontrol etmek istedim. Tamam tamam git. Çocuklar, kaydırağın ne yediğini şimdi öğreneceğiz. Yer mi yemez mi oynayacağız. Tut. Aa, bu da ne böyle? Hı, onu yemedi. Belki kaydırak tatlı şeyleri sevmiyordur. Hı, yalnızca deney için. <coughs> Ne kötü davranışlar. <coughs> Ay. Ha, sensin. Oradan şapkam çıktı mı? Hayır çıkmadı, onu yedi. Ha. Bir hipotezim var. Ne? Hipotez bilimsel bir tahmindir. Ah, artık herkes bir bilim insanı. Bilimsel tahminler. İşte bunu kanıtlamak istedim. Sadece tatlı şeyler yiyor. Bekle bekle. Bugün pamuk şeker yiyen bir kız geldi. Sonra lollipoplu bir çocuk. Ve geçen gün çikolatalı kızları yedi. Ve geçen üç paket dondurma yiyen çocukları yedi. Yani ekstra kaydırak sadece tatlıya düşkün çocukları yer. Hey, nereye gidiyorsun? Gidip diğer çocukları uyaracağım. Aa, bak biraz şekerleme. İşte seni obur. Dişlerin birbirine yapışana kadar ye.
Çayı bitirip malzemeler için dükkana gideceğiz.
Hayır, dışarı çıkamazsın. Siren kafalılar var ve insanları hipnotize ediyorlar.
Selena, bu hikayelere inanıyor musun?
Hayır hayır, hikaye değiller. İnsanları hipnotize ediyorlar. Bu gerçek.
Selena, ben bir siren kafasıyım. Üç deyince uyuyacaksın. Bir, iki, üç.
Ee?
İşte siren kafaları yok.
Şaka mı yapıyorsun?
Tamam iyi, kızma. Kimse bizi hipnotize etmeyecek. Hadi gidelim.
Gördün mü? Siren kafası falan yok.
Siren kafaları var. Onlar var. Bir binadan daha uzunlar ve kolları böyle.
Wow.
Selena, ne diyorsun sen? Ayrıca korkunç sesleri var. Cam bile kırabilir. Anladın mı?
Hadi gidelim hayalperest.
Beni yakalayamazsın, yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Yakalayacağım seni.
Bu da nedir? Anne, anne. Annem nerede? <gasps> Annemi nasıl kurtaracağım? Nasıl kurtaracağım? <gasps> Hayır, hayır. Beni hipnotize edemezsin. Polisi aramalıyım hemen. <gasps> Anne! Anne, anne. Anne, sana ne yaptılar? Birini hipnozdan nasıl kurtarabilirim? Annemi kurtarmalıyım. Öyleyse siren kafası sesini durdurmam gerek.
Yay.
İşte oldu. <gasps> Düşündüğümden daha da kötü.
Hmm.
Güneş ışınlarının altındasın, kumsalda, dalgaların üstünde uzanıyorsun. Ve sonra rüzgar var ve dalgalar büyüyor. Ve yüzen adam ters dönüyor. Ve sen. Anne, anne, neler oluyor? <gasps> Onu nasıl durduracağım? Bu sadece bir rüya. Üçe kadar saydığımda ve alkışladığımda uyanacaksın. Bir, iki, üç. <gasps> Anne, geri döndün. Sana ne oldu anne?
Onu buldular. Ben ne yapacağım? Evet, başardım.
Selena? Neydi o? Gel.
Hipnotize edildiğini ve bundan asla kurtulamayacağını düşündüm.
Hmm, siren kafası mı? Ah, biri geldi.
Babam geldi muhtemelen. Açalım.
Selena? Tatlım.
Ne oldu?
<gasps>
<laughs>
Miau. Gençken dans et evlat.
Hey kedi, git buradan. Burası bizim toprağımız.
Beyler affedersiniz ama ne yapabilirsiniz ki? <laughs>
Ne korkusuz bir kedi.
Aziz kedicikler adına koşsam iyi olur. Çabuk buradan kaçın. Silahlı siren kafaları var.
Koş!
İşte oradalar.
Umarım iyi saklanmışızdır.
Nereye gitti bu?
Kızlar, buradan dikkatlice uzaklaşmalıyız. Eyvah!
İşte oradalar. Çabuk peşlerinden koş.
Koşun kızlar, koşun.
Hızlı hızlı çabuk koş. Çabuk şurada.
Oh, sanırım onlardan kurtulduk.
Aha, seni yakaladım. Artık hiçbir yere gitmiyorsun.
Koş, koş.
Çabuk gel.